Pazar yerinde peynir tadan emekli öğretmen hayatını kaybetti. Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinde emekli öğretmen pazar yerinde almak istediği peyniri tadarken aniden fenalaştı. Peynir parçası nefes borusuna kaçan emekli öğretmen kaldırıldığı hastanede müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinde emekli öğretmen pazar yerinde almak istediği peyniri tadarken peynir parçasının nefes borusuna kaçması sonucu hayatını kaybetti. İHA'nın haberine göre altmış dokuz yaşındaki iki çocuk babası Veysel Ayar, Beşikdüzü ilçe merkezinde pazar yerinde alışveriş yaparken test ettiği sırada peynir parçası iddiaya göre nefes borusuna kaçınca birden fenalaştı. Olay yerine çağrılan ambulansla Vakfıkebir Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Veysel Ayar, nefes almakta güçlük çektiği için Trabzon'daki Ahi Evren Göğüs Kalp ve Damar Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Kaldırıldığı hastanede aort damarlarında yırtılma da tespit edilen Veysel Ayar, doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Ayar bugün ilçe merkezinde kılınan cenaze namazının ardından Ağaçlı Mahallesi'ndeki aile mezarlığında son yolculuğuna uğurlandı.